Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeterel müminîn evel müminâti yesânûhum beyne edihim ve bi imânihim müşrakümül yeme cennetü tecimin tahtiyle nâru alidîne fîhâ. Zâlike huvel fevzül azîm. Yeme yekûlül münâfîkûne vel münâfîkâtu illezni âminûn zûrûn akte bismin nûrîküm. Kıylercîû ve râyeküm feltemîsü nûrâ. Tedri bebeynehum bi surillehü bab. Batinuhu fi'r rahmeti ve zahiruhu min kibelil azab. Yunadunehum elem nekum meyakum ve lekin nekum feten ve terabbas tüm tüm ve aratkum lemani cayem rullah ve aratkum billahi lgarur. Feliyem la yuhazu minkum ve la minellezine keferu ve vakümün nar ye ve bisel mesir elem yeni lezine amenu en taşiya kulubuhum le ve men nezele min el ve la yekunu kelezine otur kitabe min kavlu fetali aleyhimul emed fe kaset ve kesirun minhum fasikun yalem ve allah da bademetiha Kad beyenne aleyküm el ayati le aleyküm takılın. İnnel müsaddikine vel müsaddikati ve akradullaha kardena sene yudafi lehum ve lehum ecrunu kerim. Sadakallahu lezzim.